Herkese selam. Gönül Dağı dizisi 128. yeni bölümde bu sefer Taner kaza geçirecek. Ekrana geldiği ilk bölümden itibaren ilgi odağı olan 4. sezonda da reyting rekorları kıran Gönül Dağı'nın 128. bölümü 24 Şubat 2024 Cumartesi akşamı saat 8:15'te ekrana gelecek. Gönül Dağı'nın 128. bölümünün özeti ise şöyle. Taner, Ramazan ve Veysel deprem konusunda bir icat geliştirmeye karar verirler. Çalışmalar devam ederken Selma'nın iş için bir yere gitmesi gerekir. Taner, Selma'ya olan özleminden dolayı yanına gitmek için acele ederken kaza geçirir. Taner kime çarpacaktır? Ramazan, bacada bulduğu kitabın sahibini araştırmaya başlar. Kitabın yazarı kim çıkacaktır? Yapımcılığını Köprü Film Ferhat Eşsiz, yönetmenliğini Yahya Samancı'nın üstlendiği Gönül Dağı'nın senaryosunu Ali Asaf Elmas ve Teomen Gök kaleme alıyor. Berk Atan, Semih Ertürk ve Cihat Süvarioğlu'nun başrollerini paylaştığı Gönül Dağı dizisi başarılı, başarılı reytingler alarak cumartesi akşamları güçlü bir şekilde ekranlarda varlığını sürdürüyor. Peki siz yeni bölümde Gönül Dağı'nı izleyecek misiniz? Gönül Dağı dizisini seviyor musunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.